Herkese selam arkadaşlar. Bu noktayı özlediniz diye tahmin ediyorum. Bayağıdır burada video çekmiyordum. Kondomun havuz kısmında sizlerle birlikteyim. Ve bugün sizlere söz verdiğim gibi Türkiye'den Tayland'a Wise ile kolay bir şekilde nasıl para gönderebilirsiniz, bunu videosunu çekeceğim. Bildiğiniz gibi adım adım Binance ile Türkiye'den Tayland'a nasıl para göndereceğinizin daha önce videosunu çekmiştim. Hatta o video 2000 izlenmeye ulaşırsa eğer Wise ile bunu nasıl yapabilirsiniz kolay bir şekilde onu da göstereceğim diye size belirtmiştim. Ve ilginize, teveccühünüze çok teşekkür ederim. O video 3500 izlenmeye ulaştı ve şu anda da halen izlenmeler artmaya devam ediyor. Yalnız o videoda küçük bir talihsizlik yaşadık. YouTube ilk yüklediğimiz videoyu 1800 izlenmedeyken silmiş. Daha sonra tekrar ben videoyu düzeltip YouTube'un uyarılarıyla videoyu düzeltip tekrar yayınladım. Şu anda da 1.7 izlenmedeydi en son baktığımda. Bu vesileyle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi için size tekrar teşekkür ediyorum. Sayenizde büyüdüğümü biliyorum ve sayenizde de daha büyüyeceğimin farkındayım. Umarım ki sizlerle birlikte kanalımızda çok çok daha güzel videolara imza atacağız. Sizler de abone olarak, yorum yaparak ve ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza bu videoları göndererek beni destekleyeceğinize inancım tam. Şimdi konumuza geçmeden önce adım adım size bu işlemi göstereceğim ama çok basit bir işlem. O yüzden sözü biraz uzatayım ki biraz daha video süresi uzasın. Wise ile para göndermenin avantajları ve dezavantajları var. Birincisi avantajı, en önemli avantajı şu. Wise ile sadece kendinize göndermenize gerek yok. Başkasına da Tayland'dan para gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu en büyük avantajı. İkinci avantajı ise bankadan Swift yöntemine göre biraz daha az ücret ödüyorsunuz. Bu da ciddi bir avantaj. Ve diğer bir avantajı da bu işlemi tamamen online bir şekilde halledebiliyor durumda olmanız. Yani herhangi bir şekilde bir banka şubesine vesaire başka bir yere gitmenize gerek kalmıyor. Dezavantajları ise Binance'ta olduğu gibi burada da bir banka hesabına parayı göndermeniz gerekiyor. Yani parayı herhangi bir banka şubesinden gidip elden çekemiyorsunuz. Bu da ne demek? Tayland'da bir banka hesabınızın olması gerekiyor. İkincisi gönderim ücretleri kripto paraya göre biraz daha yüksek ve anında hesabınıza ulaşmıyor. 1-2 saat kadar beklemeniz gerekiyor paranın hesaba ulaşması için. Aynı şekilde tatil günlerinde de gönderim yaptığınızda paranız bir sonraki iş gününde size ulaşıyor. Bunlar da dezavantajları. İki videoyu da izleyip hangi yöntem sizin için daha avantajlı buna karar verebilirsiniz. Eğer Tayland'da banka hesabınız yoksa o zaman seçeneğiniz Western Union veya MoneyGram ile para göndermek ya da Tayland'da herhangi bir ATM'den para çekmek. Adım adım Binance ile para transferi videosunda bir söz daha vermiştim size. O video 5000 izlenmeye ulaşırsa eğer bankamatikten de adım adım para çekmeyi size göstereceğim demiştim. O video şu anda söylediğim gibi henüz 3500 izlenmede. 1500 izlenme daha olursa eğer Bankamatikten de sizler için gideceğim. Tek tek komisyon ödeyerek 220 baht 220 baht ödeyerek gideceğim. Bütün bankamatiklerden para çekeceğim. Hangisi daha avantajlı size göstermeye çalışacağım. Tabii ki Türkiye'de bir banka hesabınızın da olması gerekiyor Wise ile para gönderebilmeniz için. Türkiye'deki kullandığım banka hesabı konusunda daha önce söylemiştim. Ben Enpara kullanıyorum. Sizlere de Enpara kullanmanızı öneririm. Örneğin bu işlemde bir Wise'a yaptığım olduğum transferi Enpara sayesinde herhangi bir ücret ödemeden gerçekleştirdim. Ayrıca Enpara'da kullanmış olduğum kredi kartlarına herhangi bir ücret ödemiyorum. Hesap ücreti gibi bir ücret zaten yok. Ve her ayda işte bu Google'a, Spotify'a, Apple Music'e ödemiş olduğum paraların bir kısmını Enpara bana hediye olarak geri veriyor. Ayrıca siz Türkiye'de yaşadığınız için de birçok kampanyadan da faydalanabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi en son bir kitap kampanyası vardı. Hangi siteyle yaptıklarını hatırlamıyorum. Kitap alımlarınızda belli bir indirim oluyordu. Kahve alışverişlerinizde, taksi alışverişlerinizde belli bir indirim oluyor. Yani kısacası Enpara'da birçok fırsat sizleri bekliyor. Ancak eğer ki yurt dışında yaşıyorsanız Enpara kullanmanızın bence en önemli etkisi bütün işlerinizi online üzerinden halledebiliyor durumda olmanız. Bakın bu kısım çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü biz normalde her şey normal şartlar altında gittiğinde bir bankacılıktan varsayıyoruz burada. Yani siz normal hesabınıza erişebiliyorsunuz, paranızı görebiliyorsunuz, paranızı transfer edebiliyorsunuz. İşte Türkiye'ye ya da yurt dışına vesaire, bunlardan bahsediyoruz. Ama burada da kredi kartı dolandırıcılığı var. Burada da hesaplarınıza girme var. Ya da Türkiye'deki bir hesabınızın buradan zarar görmesini siz fark etmeniz var. Bütün işlemleri online olarak halletmek nedir? Burada kısa bir anımı anlatayım size. 2023 yılında Nisan ayında Türkiye'ye gelmeden önce bir burada Phuket, Krabi vesaire gezdim. Bunların hepsinin kanalda videoları var. Buraya eklerim. Alışkanlık şöyle gidiyor parmak. Ve bu gezilerim sırasında da işte kredi kartlarımı da kullandım alışveriş olarak ve kopyalanma yöntemiyle Enpara kredi kartından belli bir miktar para çekilmiş. Hemen bunu internet üzerinden ulaştım. Enpara müşteri temsilcisiyle görüştüm ve benim için bir harcama itirazı talebi aldılar ve işleme koydular. Ve kredi kartımdan yapılan bu harcama da 2 ay içerisinde hesabıma iade edildi. Ancak Nisan ayında yine aynı ay içerisinde Bangkok'a döndüm ve telefon almak istedim. Telefonu da kredi kartı limitim yüksek olduğu için Garanti Bankası kredi kartından aldım. Ve daha sonra otele geldiğimde Garanti Bankası'nın uygulamasına girip baktığımda orada ben telefonu aldıktan sonra bir sürü harcama yapıldığını gördüm. Yani benim harcamalarım değil. 75 liralık harcamalar yapılmış ve 35 tane falan yapılmış bu 75 liralık harcamalar. Hemen Garanti Bankası'na da online olarak ulaşmaya çalıştım ama online olarak destek vermediklerini, çağrı merkezini aramamı ısrarla söylediler. Şimdi bu bana mantıksız geliyor çünkü ben çağrı merkezini Tayland'dan Türkiye'deki çağrı merkezini arayarak zaten belli bir miktar para kaybedeceğim. Harcanan parayı zaten kendi paramı geri almak için aslında kaybetmiş olacağım. Bu birincisi. İkincisi, verdikleri numara Tayland'da ulaşılmıyor. Hadi bunu kabul ettim. Para kaybetmeyi de kabul ettim. Tayland'dan bu numarayı arayayım desem arayamıyorum. Numarayı verdikleri numarayı Skype üzerinden arama şansım yok. Skype kullanıyorum ben böyle aramalar için. Oradan arama şansım yok vesaire.
Bir türlü ulaşamıyorum. Mail atıyorum, dönüş yapmıyorlar. Müşteri temsilcisiyle yazışıyorum işte online olan kısımdan. O sürekli robotmuş gibi aynı cevapları söylüyor ve bir çözüm getiremediler. Neyse ki ben zaten Türkiye'ye gidiyordum iki gün sonra. Türkiye'den bu işi banka şubesine giderek hallettim ve o günden sonra da garanti kredi kartımı uygulamadan kapatıyorum sürekli. Kullanacağım zaman açıyorum, kullanıyorum ve tekrar uygulamadan yine kapatıyorum. Böyle bir durumla karşılaşmamak için. Bunlarla hiç ben uğraşmayayım arkadaş diyorsanız da eğer işte orada Enpara devreye giriyor. Neden ben yurt dışında yaşayan bir Türk olarak Enpara kullanıyorum? Bunu da bu şekilde size açıklayayım. Wise ile para transferini. Wise ile para transferi yapabilmek için Wise'a mutlaka üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt olmanız gerekiyor. Bu kayıt işlemi çok basit bir işlem. O yüzden nasıl kayıt olabileceğinizi burada belirtmiyorum size. Wise'ın sitesine girip zaten size Türkçe oradan kayıt olabilirsiniz. Ve daha sonra da kayıt olduğunuz mail adresi ve şifrenize giriş yapıyorsunuz. Burada Wise'ın bir güzel özelliğinden bahsetmek istiyorum. Wise'e giriş yaparken SMS doğrulama kodu geliyor telefonunuza ve o şekilde iki adımlı faktörlü kimlik doğrulaması diyorlar buna. Wise isterseniz bu numarayı sizin WhatsApp hesabınıza da gönderiyor. Ve bu şekilde siz buradayken Türk hattını çıkartıp takmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu güzel bir özellik, Wise'ın özelliği. O yüzden ben de önceki videoda olduğu gibi Türk hattını takıp çıkartmakla uğraşmayacağım. Ve şimdi Wise hesabıma kullanıcı adı ve şifremi yazarak giriş yapıyorum. Kimliğimi doğruladı ve girişi yaptım. Şu anda görüyorum bakiyemi. Burada Wise'ın önemli bir uyarısı var Türkiye'de yaşayan kullanıcılar için. Eskiden Wise'da para tutabiliyordunuz. Yani bir banka hesabıymış gibi Wise'a parayı gönderip orada sürekli o paranın hesabınızda durmasını sağlayabiliyordunuz. Ancak yapılan yasal değişiklikler neticesinde bu engellenmiş durumda şu anda Wise tarafından. Sadece para transferi yapabiliyorsunuz. Wise'da paranızı tutamıyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden o kırmızı uyarı ne diye düşünürseniz eğer bunu açıklamış olayım. Daha sonra altta para gönder diye bir bölüm var. Para göndere tıklıyorsunuz. Ve burada arkadaşlar göndermek istediğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Ben aynı miktarı göndereceğim. 21.000 lira göndereceğim ama tabii ki kur değiştiği için, farklılık gösterdiği için ulaşan para aynı olmayabilecek. Bunu kıyaslayacağız. Tayland bahtını seçiyorum göndereceğim kişiden de ve elime ulaşacak olan miktarı bana yazıyor. 21.000 lira gönderdiğinde ben elime 22.084 baht geçecekmiş. Güzel. XE'ye bakalım hemen. XE'de bu oran ne kadarmış? 21.000 ben 22.071 gösteriyor. Güzel. Yani XE ile aynı oranda ben parayı hesabıma alabileceğim. Burada ödeme yöntemi kısmı var. Ödeme yöntemini banka transferi olarak tutuyorsunuz. Sadece banka transferi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Eskiden kredi kartı da vardı ama sanırım işte bu regülasyonlar yüzünden bunu değiştirmişler. Şu an sadece banka transferi yapabiliyorsunuz. Daha sonra devam et diyorsunuz buradan.
Ve parayı kime gönderdiğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir alıcı ekleyin kısmına kendi hesabınızı yazabileceğiniz gibi az önce söylediğim gibi başkasının hesabını da yazabilirsiniz. Yani Taylandlı kızlar sizden para istiyor ya, ya işte annem hasta, işte arabam bozuldu. Neydi o? My Buffalo Sick. Onu koyarız buraya ses olarak.
Now my buffalo sick. I have to take my buffalo to hospital first.
Bu durumlardan dolayı para istiyorlar ya sizden. İşte o parayı buradan Türkiye'den evinizden çıkmadan ev konforunda gönderebilirsiniz. Ama aman diyeyim, böyle tanımadığınız, bilmediğiniz ya da işte sonra alamayacağınız parayı göndermeyin. Yani o parayı gönderiyorsanız da eğer hani başımın gözümün sadakası olsun diye gönderiyorum deyin, o şekilde gönderin. Sakın o paraya takılmayın. Benim zaten burada banka hesabım kayıtlı olduğu için daha önceden buradan kendi hesabımı seçiyorum. Ama isterseniz siz buradan hesap bilginizi girebilirsiniz. Eskiden buradan direkt Wise hesabına da gönderme vardı ama dediğim gibi Türkiye'deki regülasyonlardan dolayı sadece kayıtlı banka hesabına gönderebiliyorsunuz parayı. Daha sonra alıcıyı seçtim. Kendi ismimi seçtim. Parayı kime gönderiyorsunuz? Benden transferimin nedenini belirtmemi istiyor. Hatırlarsanız Binance'da böyle bir şey yoktu kripto para olduğu için. Ancak Wise'da böyle bir özellik var. Buraya transfer amacınızı yazmanız gerekiyor. Bu da yüksek gönderimli paralarda aslında sizin avantajınıza. Yani Tayland'a bu parayı neden soktuğunuzu size Tayland hükümeti merak ediyor. Siz de burada aslında onu belirtiyorsunuz. Ve ben buraya genel aylık yaşam harcamaları diyorum. Çünkü gönderdiğim para küçük bir miktar zaten. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmaz. Sonra göndere basıyorum. Ve bundan sonra da bana detaylarımı gösteriyor. Yani bu para hangi hesaba gidecek? Ne kadar süre içerisinde gidecek? Bu transfer tekrarlanacak mı? Kuru ne kadardan çeviriyor? Ve sizin bu işlem için ödeyeceğiniz işlem ücreti ne kadar? Şimdi Wise burada benden dikkat ediyorsanız çok düşük bir ücret alıyor. Neden? Çünkü ben Wise'a ilk defa bu parayı gönderiyorum. Bundan dolayı böyle düşük bir ücret alıyor. Siz de ilk defa gönderdiğinizde sizden böyle düşük bir ücret alacak. Ama sonraki gönderimlerinizde biraz yüksek bir ücret alacak sizden. Bunu önlemek için de Wise'dan para gönderirken aşağıya bir link bırakıyorum. O linki kullanarak para gönderebilirsiniz. Bu sayede siz de para gönderirken kazanırsınız. Ben de siz para gönderirken kazanırım. Ve ne kadar süre içerisinde burada ulaşacağını söylüyor. 2 saat içerisinde demiş. Ve burada bir sözleşme var. Onu kabul etmeniz gerekiyor. Sözleşmeleri okuyan var mı kabul etmeden bilmiyorum ama isterseniz okuyabilirsiniz. Ve sözleşmeyi işaretliyorsunuz. Talimatlara devam edin deyip paranızı gönderme işlemine başlıyorsunuz. Daha bizden herhangi para çıkmadı bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikkat etmişsinizdir zaten. Manuel banka transferiyle size nasıl yapacağınızı burada adım adım anlatıyor. Devam et diyorsunuz. Ve burada size bu transferi yapmanız için gerekli olan tüm bilgileri çıkartıyor arkadaşlar. Enpara hesabınıza girip bu IBAN'ı kopyalayıp alıcı adını kopyalayıp parayı kopyalıyorsunuz. Ancak göndermeden önce aşağıda açıklama kısmı var. O açıklama kısmındaki bilgiyi de mutlaka kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bu da referans kodu. Wise sizin o parayı bu referans koduyla eşleştirmesini sağlıyor bu şekilde. Bu para Bu referans kodunu kopyalamayı unutmayın. Eğer bunu unutursanız paranız elinize ulaşmaz ve Wise'da görüşmek zorunda kalırsınız. Müşteri hizmetleriyle görüşmek zorunda kalırsınız. Bilginiz olsun. Bunu isterseniz PDF olarak da indirebiliyorsunuz. Ama normal bir Türkiye'deki herhangi bir banka hesabına transfer yapabilen bir kişi bu işlemi de rahatlıkla yapabilir. Ve ben Enpara'ya giriyorum. Bu işlemi gerçekleştiriyorum. İşlemi gerçekleştirmeye dair bir ekran görüntüsü de atarım hatta size. Ve alttan bittiye basıyorum arkadaşlar. Ve para transferim şu an dönüyor ve para transferim gerçekleştirdi. Wise'ın bir anketi var. Bu işlem ne kadar kolaydı diye ona da katılıyorum. Ve param 2 saat sonra hesabıma gelecek. Ki param geldiğinde de size tekrar videoyu burada çekeceğim. Ve o paranın hesaba geldiğinde sizlerle göstereceğim. İşte Wise'da para göndermek bu kadar basit. Bu basit uygulamayı siz de denerseniz, gönderirseniz lütfen yorumlara ben de bunu denedim. Gerçekten de daha önce denemiş de olabilirsiniz. Ben de bunu denedim. Gerçekten basitti. Ya da işte şunlar şunlar da yapılabilirdi diye yorum olarak isterseniz açıklamalara yazabilirsiniz. Ne kripto para transferinde olduğu gibi işte onu oradan ona çevir, onu oradan ona aktar, onu aman ona transfer et mevzusu var. Ne işte Türk hattını çıkartayım, Tayland hattını takayım mevzusu var. Hiçbir mevzu yok. Gayet kolay, rahat bir şekilde yerinizden kalkmadan telefonunuzun kolaylığıyla 3 dakika içerisinde istediğiniz miktarda parayı gönderebiliyorsunuz. Yalnız buradan eğer büyük boyutlu paralar gönderiyorsanız eğer ben bölerek göndermenizi size öneririm. Yani 1 milyon gibi bir rakam gönderecekseniz eğer 1 milyonu bir kere de değil de bölerek gönderebilirsiniz ki zaten Wise'ın da belli işlem limitleri olabilir bu konuda. Eğer ki böyle yüklü para transferleri yaparsanız da o işlem limitlerini gözden geçirebilirsiniz. Ve Türkiye'den Tayland'a para transferinin iki tane etkin yöntemini size adım adım göstere göstere anlattığımı düşünüyorum. Umut ediyorum ki sizler için de bu faydalı olacaktır. Her zaman olduğu gibi sorularınız için bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Bir de Tayland'dan Türkiye'ye para göndermeyi size anlatacağım. Çünkü Tayland'dan Türkiye'ye para göndermek biraz daha karmaşık. Tayland hükümeti kendi parasını biraz koruyor açıkçası. Türkiye'den Tayland'a para göndermek çok basit ama Tayland'dan Türkiye'ye para göndermek maalesef o kadar basit değil. Bundan dolayı bu yöntemi de sizlerle paylaşacağım bir sonraki videomda. Onda herhangi bir izleme şartı vesairesi falan yok. Bir de adım adım Tayland'da Binance ile para transferi videosunda gelen şu soru var. O soruya da hemen bir cevap vereyim. Türk hattını da kullanıyorsunuz, Tayland hattını da kullanıyorsunuz. Türk hattına ne kadar ücret ödüyorsunuz ya da işte biz ücret ödemek zorunda mıyız diye gelen bir soru var. Ben Türk hattına aylık 200 lira gibi bir ücret ödüyorum. Tamamen sırf işte bankanın göndermiş olduğu bu SMS'leri vesaireleri falan alabilmek için. Bazı bankalar bunu online mobil uygulamasına gönderiyor. Yapı Kredi bunlardan birisi. O yüzden online alışverişlerimde genelde Yapı Kredi'yi kullanıyorum. Ama işte Enpara falan kullanmam gerekiyorsa eğer o zaman SMS almam gerekiyor.
O SMS'i de Türk hattını takıp o şekilde alıyorum. Tabii ki o Türk hattını takabilmek için de o zaman bir wireless bağlantısı olmak gerekiyor. Yani ben şu anda eğer bir alışveriş yapacak olsam, Türk hattımı kullanacak olsam, Türk hattım yanımda değil ama yanımda olsa dahi şu an Türk hattımı taktığımda internet alışverişi yapamam. Neden? Çünkü burada bir wireless yok. Bir wireless'a, internete ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar yani buranın hattını aldığınızda nasıl, ne derece kullanacağınızı bu şekilde görebilirsiniz. Ayrıca işte bankanın güvenlik göndermiş olduğu güvenlik SMS'leri vesaireleri falan da işte Türk hattı kapalı olduğu için tabii size ulaşmıyor. Bu da bir dezavantaj. Ancak tabii ki Türkiye'deki roaming ücretleri çok yüksek olduğu için hem de burada yaşarken Türk hattını açık durumda tutmak ve ona sürekli internet paketi, sürekli hat alıyor durumda olmak açıkçası biraz mantıksız. Çünkü buradaki ben hatta aylık 350 baht veriyorum ve işte bana gene sınırsız değil ama bana yetecek kadar 99 GB bir internet veriyor. Hızı da gayet iyi, güzel bir tarife. Ama Türk hattımla bu tarifeyi alma şansım tabii ki takdir edersiniz ki yok. Ama siz eğer burada yaşıyorsanız şöyle bir şey önerebilirim. Burada telefonlar ucuz, özellikle Android telefonlar. Yani 1500-2000 bahta telefonlar satılıyor. Hatta ben de yakında almayı düşünüyorum kendime bir tane. Türk hattımı o telefona takmayı, internetin sürekli kapalı tutmayı ve işte gelen SMS'lermiş, aramalarmış vesaireymiş bunları cevaplandırmayı düşünüyorum. Ama şu an daha henüz karar vermedim. Size de bunu önerebilirim. Aylık 200 lira benim gibi sizin ödemenize gerek yok. Türk hattınızı kontörlüye, benim zamanımda kontörlü deniyordu ona. Şu an faturasız deniyor. Kontörlüye geçirip rahatça kullanabilirsiniz. Öyle bir durumda da 6 ayda bir hatta 200 lira para yüklemeniz gerekiyor. Onun dışında hattınız sürekli açık olarak kalıyor. Bunu nereden biliyorsunuz derseniz eğer, bir hattım daha var benim Türkiye'de kullanmış olduğum. O o şekilde faturasız. Ona 6 ayda bir sadece 200 lira para yüklüyorum ve o şekilde devam ediyor. Ve telefon konusunda da böyle bir açıklama da yapayım. Bu videoya böyle bir sıkıştırmış durumda da olayım telefon konusunda. Eğer ki çok soru gelirse telefon hattı konusunda onun için de ayrı bir video çekeriz. Sizlere video çektiğimde konuyu mümkün olduğu kadar uzatmaya çalışıyorum. Çünkü sizleri çok özlüyorum ve bu videolar aracılığıyla da sizlerle buluştuğum için açıkçası aklımda kalanların hepsini anlatmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan dolayı sözü uzatıyorsam kusura bakmayın ama videoyu buraya kadar izlediyseniz de eğer çok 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 teşekkür ediyorum size. Türkiye'den Tayland'a para transferinin iki tane etkin yöntemini size adım adım göstere göstere anlattığımı düşünüyorum. Hangisi sizin için cazipse eğer onu seçip para gönderebilirsiniz. Ve arkadaşlar paramız şu ekran görüntüsünde de göreceğiniz gibi elimize ulaştı. Herhangi bir sıkıntı olmadan paramız elimize geldi. Wise'a da teşekkür ediyoruz. Sadece 2 baht kaybımız olmuş gösterdiği fiyattan. Bu da bence tolere edilebilir bir miktar. Adım adım transfer videosunda hatırlarsanız 21.000 göndermiştik ve 22.800 baht gibi bir para elimize geçmişti. Ama tabii ki onu bir ay önce yapmıştık. O sürede bir ay süresinde Türk parası da değer kaybetti. O yüzden Wise ile gönderim konusunun da fiyat olarak ciddi bir avantaj olduğunu özellikle bu işlem ücreti indirimi aldığınızda söyleyebilirim. Bundan dolayı Wise'dan işlem yaparken aşağıdaki açıklamadaki kodu kullanmayı unutmayın.
Ve bu keyifli, güzel, güneşli Buriram gününde de bu videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.